Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mısır unlu mücver tarifi yapacağız. Malzemelerimiz 4 adet suyu sıkılmış kabak, 1 adet orta boy patates, 2 adet doğranmış soğan, 1 tutam maydanoz, 1 su bardağı mısır unu, 3 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber arkadaşlar. Hadi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle arkadaşlar 3 adet yumurtamızı ekleyelim. Sonra baharatlarımızı ilave edelim arkadaşlar. Bunu birbirine karıştıralım ve çırpalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kabağımızı da ekliyoruz. Burada 4 adet kabağımız var. Kabak sevmeyen çocuklarımıza hiç içinde kabak olduğunu bile bilmeyerek yiyebilecek bir adet orta boy patatesimiz, 2 adet soğanımız, bir su bardağı mısır unu kullandım arkadaşlar. Sizler bunun yerine normal un kullanabilirsiniz. Maydanozumuz, bir paket kabartma tozumuz, güzel kabarabilmesi için. Evet arkadaşlar, bunun hepsini karıştıralım. Ayrıca belirtmeyi unuttum videonun başında arkadaşlar. Ben iki çeşit mücver tarifi şu an paylaşıyorum. Bir yağda kızartılmış hali, bir de fırında olacak arkadaşlar. Yağda kızartmayı sevmeyenler için fırında da yapabilirler. Bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu birbirine harmanlayalım.
Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunu bir yarım saat dolapta dinlendirelim ve sonra kızartmaya ve fırına sürmeye hazır edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben dinlenmiş olan mücverimin yarısını borcamıma aldım. Yarısını da kızartacağım. İsteğinize bağlı, nasıl yapmak isterseniz. Şimdi bu fırına gidiyor arkadaşlar. Diğer kalanları da kızartmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı olacak şekilde mücverlerimizi tavaya alıyoruz ve kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, mücverlerimiz pişti her ikisi de. Bu fırına borcama sürdüğümüz mücverimiz, bu da kızartmış olduğumuz mücverimiz. İkisi de süper gözüküyor arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup attığım tariflerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın ve videoma, tarifimi beğeninizi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin diyorum.